Hemen arkaya kaya kaya
Büyük ihtimalle bir kere onun araya çok şey kaldı hangisi?
Ceyhan'da inşallah Cem evine bir zemin hazırlamak ve Ceyhan'da önümüzdeki dönemde de inşallah iki tanesi birden olsun. Ceyhan'da bir cemevini yapmak, hayata geçirmek istiyoruz. Tabii ki burada biz şehirde yaşayan insanlarımızın kendilerini mutlu, güvende ve de evinde hissetmesini istiyoruz. Bunu gerçekleştirirken de siyasi bir değerlendirmenin dışında tutulmasını arzu ediyoruz. Nihayetinde insanların inançlarıyla, kültürel değerleriyle ilgili şeylerin çok gündelik siyasete alet edilmesini de arzu etmiyoruz. Demokratik toplumda, demokratik kültürde <clears throat> böyle bir şeyin <clears throat> istismar edilmeden hak olarak değerlendirilmesini, buna yardım eden, katkı koyanların da lütufkar bir üslupla değil, gerçekten şehirde yaşayan insanlarımıza hangi görüşten, hangi inançtan olursa olsun ki biz farklı inançlardan değiliz zaten. Onların hakkına saygı duymak, İnançlarımız arasındaki küçük ritüeller, küçük sembolik farklılıklardan dolayı da farklılaşmaktan ziyade daha yakın bir diyalog ortamında kendimizi hissetmesine vesile olmalı. Ve Ceyhan'da yaşayan bütün Aleviler içinde Ceyhan kendilerinin öz yurdu, memleketleri, yaşadıkları şehirdir. Burada kendini mutlu hissetmeleri ve sadece ben değil, inşallah benden sonra da kim gelirse gelsin, belediye başkanları da dahil olmak üzere şehirde yaşadığı hemşehrileri, esnafı, sivil toplum mensupları da bunu böyle idrak etmeli. Hepimiz yaşadığımız şehirde mutlu olmalıyız. Yaşadığımız şehirde birbirimize saygılı, sevgili olmalıyız. Birbirimizi iyi anlamalıyız. Aleviler de kendisini Ceyhan'da evinde hissetmeli ki zaten evleri mutlu hissetmeliler. Tedirgin hiçbir zaman olmamalılar. Özellikle son dönemde kamuoyunda bazen işte işaretlemelerle ilgili haberler falan görüyoruz. O konuda da ben milletimizin, Türk halkının böyle bir şeye tevessül edeceğine inanmıyorum. Bunları elbette her şeyden dikkatli olmak lazım, üzerimize oynanacak oyunlardan, ama bunları da iyi anlamak, iyi irdelemek gerekir. Geçmiş dönemde Özellikle Alevi Sünni kültürünün birbiriyle çatıştırılmasına yönelik acı tecrübeleri yaşadık. Bu konuda beni bilen, tanıyan dostlarım bilirler ki hiçbirini unutmaktan yana değilim. Sadece bugünkü bakış açımızla, tecrübemizle ve olgunluğumuzla geriye doğru dönüp baktığımızda bu oyuna nasıl gelmezmişiz? Herkes en azından ben kendi açımdan öyle düşünüyorum ya da kendi tarafımdan öyle düşünüyorum. Gelmezmiş. Onu düşünmeliyiz ama unutmadan tecrübe çıkarmak. Tecrübe çıkarmak ve gelecek zamanlarda da böyle bir şeye zemin hazırlamak isteyenlere fırsat vermemek için bunun da her daim farkında olmak gerekir. Herkes Muhammed ümmeti, Cenab-ı Allah'ın kulu. Hazreti Ali ise mübarek bir zat olarak o da Türkiye'de her üç Sünni'den bir tanesinin de adı aynı zamanda. Bunların iyi anlaşıldığı yerde toplumda birbirimizi daha iyi anlayabiliriz ama ben bunu bir kez daha söyleyeyim. Halkımızdan Allah razı olsun. Bu meselede siyasetçilerden ve devlet yönetenlerden daha iyi bir noktada. Bugünkü Türkiye'de bu konuda birbirimizi iyi anlama noktasında atılmış adımlar varsa Alevidir. Sünniler için Sünnidir, Aleviler için bu halkın birbirini daha iyi anlıyor dünden olmasından dolayı, dünden daha iyi anlıyor olmasından dolayı inşallah ağız tadımızı Cenab-ı Allah bozmaz. Hayırlı olsun. İnşallah bu inşaatı tamamlamak da bana nasip olacak Allah'ın izniyle. Bundan şeref duyacağız. Bunu yine söylüyorum ben. Bu konuda kimse kimseye borçlu değil değerli arkadaşlar, değerli hemşehrilerim. Çünkü ben ülkemizde herkesin kendine ait hakkını, bu memleketin evladı olmaktan kaynaklanan hakkını alırken kimse ona lütufkar üslupla davranmamalı. Baş dik, Allah insanlarımızı, vatandaşlarımızı demokratik, çağdaş, gelişmiş bir Türkiye'de elbette kendi haklarını almak noktasında kimse ona o lütfe veriyor, lütufkar bir üslupla bir şey bağışlıyor gibi davranmamalı. Bu konuda kimse kimseye borçlu değil. Yani sadece demokratik kültürde olması gereken bir şey oldu. Bu töreni de ben, Allah var, ben basın önünde falan ondan böyle bir şeyi çok arzu etmedim. Bahadır dedi ki biz arzu ediyoruz. Ben onun üzerine yaptım. Yoksa Sayın Genel Başkanımız özellikle laiklik prensibiyle alakalı olarak gene de
Şimdi burada başkanımıza teşekkür ediyoruz. Çünkü geçen sene bir arsa vermişlerdi bize kendileri. Geçen seneki arsanın küçüklüğünden dolayı cemevinin temelini atamamıştık. Şimdi daha güzel ve daha ferah bir şekilde yapılacak olan, burada sadece Alevi toplumunun değil, tüm Ceyhan'ın faydalanabileceği bir inşaatta daha geniş bir alan bize sağladığı için ben öncelikle belediye başkanına teşekkür ediyorum.
Şimdi burada bizler, muhtarlarımız bizi yalnız bırakmadılar. Sarıbahçe, Kızıldere ve Durasandere Köyü muhtarlarımız ve Kızıldere Köyü Cemevi Derneği Başkanı ve Sarıbahçe Köyü Cemevi Derneği Başkanlarımız da burada. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Hep beraber biz bu binayı inşallah temel şey yapacağız, temelini atacağız. Biz başkana sadece arsayı vermekle bırakmasını istemiyoruz. En kısa zamanda bir ay için önümüzdeki ay temeli de atmasını istiyoruz. İnşallah önümüzdeki ay cemevinin temelini atıp da Subaz'a kadar çıkarsak biz geri kalanını devam edeceğiz. Sıkıştığımız noktada artık ileride kendisi adına belediye başkanlığını kazanması durumunda da yine tekrardan yardımını talep edeceğizdir mutlaka. Buradan ben başkanımdan da bunu da rica ediyorum. Çünkü Ceyhan'daki yaşayan Alevi toplumu fakir ve durumu olmayan kesimler. Zengin kesimimiz çok az. Birkaç kişiye de yüklenmek istemiyoruz. Biz el birliğiyle bunu yapacağız. Buradaki komite, buraya gelen aynı zamanda cemevinin yapımında bulunacak, komitesinde bulunacak kişiler. Ceyhan'da belli başlı iş adamlarımız var burada. Belli başlı ailelerden gelen abilerimiz, büyüklerimiz var burada. İnşallah bunlarla beraber bir komite oluşturup en kısa zamanda temeliyle birlikte binayı dikeceğiz ve bunu sadece Alevi toplumu değil, tekrar üstüne basarak söylüyorum, tüm Ceyhanlı halkımız faydalanacaktır. İster inanç bazında, ister şey bazında. Çünkü burada birçok işlemler olacak. Cenaze işlemleri, ondan sonra taziye evi, ondan sonra işte ibadet yerlerimiz, konaklama yerlerimiz, öğrenciler yurtta, üniversiteye, yüksekokula gelen öğrencilerimizi kısa süreli bir ay, iki ay idare edecek kadar, konaklatacak kadar birkaç odalı konaklama yerimiz de olacak. Ben tekrardan başkana teşekkür ediyorum ve eğer kendisi de kabul buyurursa o temelin de kendisinin <laughs> bir önümüzdeki ay atmasını talep ediyorum. Teşekkürler.